Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle birlikte yani uygulamaların e, nasıl yedekleriz onu göstereceğim. Yani A P K'sını nasıl oluşturuyoruz onu göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce e, Play Store'u açıyoruz. E, <clears throat> daha sonra <clears throat> e, Play Store'da A P K <clears throat> Mof Modifier yok A P K e, şey Creator yazıyoruz. Daha sonra en üstte çıkan linke tıklıyoruz. <clears throat> Burada hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. E, yükle diyoruz. Daha sonra bakalım. Yüklen yüklen. Heh, yükleniyor. Yani dört megabayt bir uygulama, çok küçük. Ama işlevi büyük. <laughs> Öyle diye. Yüklensin. Heh, açıyoruz. Evet, şöyle bir şey çıkacak. Bekliyoruz. Daha sonra tiki işaretleyip e, Agers'a basıyoruz ve e, şu gördüğünüz gibi şöyle bir şey geldi. E, buradan uygulamalarımızı yedekleyeceğimiz için install A P K list diyoruz. İzin ver diyoruz. Ve arkadaşlar e, neyi seçeceğiz? Yani şöyle söyleyeyim. E, hangi uygulama yedeğini, yani A P K'sını oluşturmasını istiyorsanız e, onu seçeceksiniz. Yani sizin şeyiniz var burada. Yani sizin yüklediğiniz uygulamaların şeyi. E, videolarımı seçeyim mesela. E, save diyelim. Şimdi bakın bu nereye attı? Yani nereye kaydetti? Geri gelelim.
Abi şu reklamlar çıkmasın. Evet, çıkmasın. Ee, şimdi buradan Save A P K'ya giriyoruz. Bekliyoruz birazcık. Evet. Bakın burada A P K olarak gözüküyordu. Ee, şimdi ya bilgisayara takarsınız ya da dosya yöneticisinden bunu bulmaya çalışırsınız. Bulamıyorsunuz bir şekilde. Ay nasıl bulunur onu da göstereyim. Arkaya atıyoruz uygulamayı. Dosya yöneticisini açıyorsunuz. Şimdi girelim. Heh. Normal şeye. Daha sonra buradan e, bu A P K diye bir şey olması lazım. Dosya. Şöyle bakalım. Heh, A P K Creator'mış. Bakın burada yani. Yani girip yükleyebilirsiniz. Ee, ben ben de yüklü olduğu için e, şey e, yükleyemem. Yani yükleyemem. Hatta yükleyeyim ya, siz inanmazsınız şimdi. Tıkladım, yükle, yani güncellesin. Güncellensin uygulama. Yani güncelleme <laughs> yok yani videolarımda. Yani güncelleme olursa sizi bildiririm zaten. Evet. Bakın e, yüklendi. Öğrenmiş olduğunuz gibi. Şimdi bitti diyelim, arkaya atalım ve videomuzu kapatalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil butonunu açmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.